Arkadaşlar, şimdi değerli dostumuz bize bir hazine mağarasına soktu. Bakın arkadaşlar, bunlar hiç sıfır. Atak 100. Hughes Kettner, biliyorsunuz biz faşist hastasıyız. Burada da Switch yüzük. Bunlar sol şey lambalı değil ama çok iyi tonları var.
Evet, transistörlü.
Çok çok iyi ama yani çok kararlı transistörlü tonlar var. Arkadaşlar, burada bir tane Carvin Legacy var. Bir de kolonu da var. Vay. Evet. İnanılmaz. Abi bunlar çok böyle değersiz bir şeymiş ki böyle <laughs> koymuşsunuz ya. Çok iyi ya. Evet. Bakın. Vay, bu amfiyi nereden buldun ya? Çok inanılmaz bir şey. Fender Bassman var. Şunu hiç sevmem. Şu amfi arkadaşlar berbat on tonu.
Evet, Yamaha maalesef biraz tondan yana tam yakalayamıyor.
Çok kötü yani. Bu neymiş ya? Sen bizi borca sokacaksın ya vallahi. Bu neymiş abi?
Rampart diye bir marka bu.
Allah Allah. Daha yeni borçlarımı yeni ödedim arkadaşlar. Yeniden. Bak, Umut abiniz boş durmuyor bakın. Sizin için. Bakın burada Roland'ın arkadaşlar bir klavye amfisi.
Evet.
Bunu da PA olarak da kullanabilirsiniz. İnanılmaz tonu vardır. Daha bir şey daha çekeceğim arkadaşlar.
O arkada.